Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte katalogdaki kostümlerden sıralayacağız. Yani bu üst kısmı sıralayacağız açıkçası. Hemen e, ender kostümden başlayalım. Birinci sıraya Galactic Gale gelmeli. Güzel böyle animasyonlu kostüm çünkü. İkinci sıraya bence Peynir Mo gelmeli. Yani diğer Mo'ya göre daha iyi olmuş. Üçüncü sıraya Robot Penny gelebilir. Çünkü ultisinde bir ayrı efekt var. Dört olarak da İnanılmaz Charlie. Çünkü Charlie'nin pek kostümü yok. Bu da yirmi dokuz taşa alabileceğiniz güzel kostüm. Son olarak diyeceğim kostüm de Ayıcık Sam. Yani bu Ayıcık Sam'in pini falan var yani. O yüzden alabilirsiniz. Geldik süper ender kostüm. Birinci sıraya ee, Tonio Sancho'da gelmeli. Çünkü yetmiş dokuz taş olmasına rağmen çok güzel animasyon efektleri falan var. İkinci sıraya Jessie Jessie gelebilir. Bunun da nedeni sıkınca falan bir ayrı ses geliyor. Üçüncü sırada Karanlık Kale Pearl. Pearl'ın da çok kostümü yok. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Dördüncü sırada Maceracı Eş var. Bu da böyle çizgi film şeyleri olduğu için benim hoşuma gidiyor. Alabilirsiniz bunu da. Son olarak Zombi Bee öneriyorum. Çünkü diğer yetmiş dokuz taşlık bir kostümlerine göre herkesin çok sevdiği bir kostüm. Destansı kostümlerden birinci sırada e, Fanatik Fang olmalı birinci sırada. Ama bu çoğu kişide yok. O yüzden bunu bonus yaptım. Şimdi beş tane sayacağım. Birinci sırada Hayal Şövalye Frank. İkinci sırada Kabus Sandy. Üçe Kara Samuray Jin. Dört olarak Karabasan Nani. Bu harbiden güzel kostüm. Son olarak Melek Max. Bunlar da benim sevdiğim kostüm olduğu için. Evet, gizemli kostümler. Birinci sıra Ay Muhafızı Crow. İkinci sıraya pizza dükkanında da satıldığı gibi Fun Guardian. Üçüncü sıraya Kavalu. Çünkü kağıt gibi duruyor. Kağıt gibi ince. Oyun içinde de size bakıyor zaten. Ee, dört olarak Kaka Spike koyacağım. Çünkü yani bir ses çıkıyor atınca da. O sesi bilenler bilir.
Beşinci sıraya Pop Penny. Böyle yürüyemiyor filan. Bomba filan patlıyor. Animasyonlar harbiden güzel. Bonus koymak istiyorum. Bonusumuz da Woody Colt olsun. Yine atış ses efektleri bulunuyor. Efsanevi kostümlerde burada da bir tane bonus yapalım. Birinci sıraya Thor Bibi koyuyorum. İkinci sıra Mecha Colt. Üçe Kusursuz Mecha Colt. Dörde Sporcu Stu. Beşe Çöl Akrebi Chuck. Ve bonus olarak da Kağıt Cordelius'u koyuyorum. üç yüz taşım olsa şu an Kağıt Cordelius alacağım. Ve hipercharge kostümleri. Buradan da üç tane yapalım. Bence herkese farklı olduğu için üç tane yapıyorum. Kara Melek Edgar birinci sırada. İkinci sırada Gecenin Hükümdarı Edgar. Ve üçüncü sırada da Elmas Hükümdarı Rico. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. En sonki shortsumda da like atarak benim kupamı çoğaltabilirsiniz. Hadi.